Merhaba arkadaşlar. Ben Baran Tinaz. Şöyle kuşlarımızdan biraz bahsedeceğiz. Muhammed Deniz ile beslediğim <clears throat> kuşlarımızdan bugün <clears throat> Levent Boztepe kardeşimize 10'a yakın kuş vermeye çalışacağız. Bu kuşların içinde Hazreti ile çalışılmış kuşlar var. Hazreti'nin özelliklerini zaten bilenler çok iyi biliyor. Çok uzatmadan atıyorlar. Metreleri, sesleri güzeldir. Nuhudi tayfası var. Nuhudiler ses, tempo, metre özellikle çok deparlı olarak ses, tempo, metre yapıyorlar. Bunlara ek olarak Ankara'da şampiyon olmuş kuşlar var. Samsun'da şampiyon olmuş kuşlar var. İstanbul'da şampiyon olmuş kuşlar var. Bu kuşların ortak çalışmasından çıkan kuşlar vardır. İşlerinde uzun giden de oluyor, kısa giden de çıkıyor, atan da çıkıyor, atmayan da çıkıyor. Bu kuşları alan arkadaşlar değerini bilsinler, güle güle beslesin, güle güle uçursunlar, hayrını görsünler inşallah. Teşekkür.